Beni çıldırtma vallahi çarptı kırmızı kız ha.
Ay, sizi saunun inekleri yaptılar.
Ya madem anladın, neden konuyu sen açıp da sözü beni buraya getirme zahmetinden kurtarmıyorsun?
Fırsat vermedi.
Bile. Hem bak bir gel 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 çabuk.
Geldim babacığım.
Evet güzel güzel koşu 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 geliyor. Korktu vallahi.
Buyurun lütfen.
Oy. Monsieur Arda. Ha. Oo. İyi
Terbiyemi koruyacağım madam. Şimdiden söyleyeyim, temirlerinize ulaşmanızı engellemek için gözünüzün önünden gidiyor.
He? Tamam. Sana 4 gün müddet değil.
Sonra adam.
Evet.
Sonra adam diz çöktü.
Beyefendi. Ya bu daha kendi bir şey var.
Aa!
Tamam değil.
Ay!
Ya kadın bir sus azarlayayım seni. Demiyorum bir kadın.
İstediğiniz kadar azarlayın, vız gelir.
Sus. Neyse bu kadar gevezelik yeter. Dur. Seninle bir konu konuşacağım ama birazdan.
Öyle efendim. Acaba söylediği kadar seviyor mudur beni?
Benim böyle itaatkar kızım benim. Çok güzel, çok güzel. Zaten biliyorsun üvey annen seni ve kız kardeşini... Yok buradaydı.
Siz gerçekten hasta mısınız?
Ne? Hasta mıyım? Hasta ne?
Sonra kapatırsanız çok daha iyi edersiniz dedim.
Seni gebertirim lan.
Dur kızacağım ne var kocacığım, kızcağız.
Seni... İyi de iftira atıyor, ben böyle demedim.
Ama haklı, haklı bile.
Neyse.
Ha söyle, ne diyeceksin?
Ah güzel karım. Ne kadar güzel ilgileniyorsun benimle.
Tabii tabii sevgilim.
Bak sana ne diyeceğim, aklıma ne geldi. Sen geçen ben karaciğerde...
Efendim, ha karaciğer, ha parenkima aynı.
Ha öyle mi?
Mide yolu, safra kesesi, mide damarı hepsi aynı yerde birleşiyor. Ya parenkima diyoruz biz buna. Ve muhtemelen hekiminiz...
Bir şehir tiyatrosu bize izlettiler. Yani ilçe düzeyinin seviyesinin çok çok üzerinde çok ciddi emekleri var arkadaşlarımızın. Ben gerçekten her birine teşekkür ediyorum. Tabii arkadaşlarımız bizleri böylesine mutlu ederken, onur ederken bir taraftan da düşünüyorum. Daha güzel ortamlarda sizleri ağırlamak istiyoruz. Geldiğim andan son ana kadar salonumuz ağzına kadar dolu. İnegöl'de demek ki gerçekten çok tiyatroya değer veren, beraberinde kültür sanat organizasyonlarına değer veren kıymetli insanlarımız var, kıymetli vatandaşlarımız var. Bundan dolayı da kıvanç duydum. Tabii bir miktarda geri dönmek zorunda kaldım. Bunun da farkındayım. İnşallah İnegöl'e güzel bir gençlik ve özür dilerim, İnegöl'e güzel bir kongre ve sanat merkezi kazandırmak için inşallah çalışmalarımızı başlattık. Tabii Huzurlarınızda başta Önder Bey olmak üzere arka planda emek veren tüm çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Yolları altından da kaplasak, en iyi altyapıları da yapsak, en iyi, en iyi üst yapıları da yapsak, kültür ve sanat eksik kaldığında bir şeyler tatsız tutsuz oluyor. Beraberinde parklar yapıyoruz, efendim çok kıymetli vatandaşlarımızın kullanabileceği mekanlar yapıyoruz ama bunları parçalayan, yıkan, döken, harap eden insanları da görüyoruz. Bu dönem arkadaşlarımıza ifade ettiğim dolu dolu programlarımız olsun inşallah. Tabii fiziki şartları iyileştirmek bir hedef. Onlar belki biraz zamanımızı alacak ama var olan tüm salonlarımızda o kadar çok etkinlik olsun ki vatandaşlarımız da ya ben buna mı gitsem, diğerine mi gitsem diye tercihte bulunmak zorunda kalsınlar. İnşallah biz dersimize çalışıyoruz. Dolu dolu programları sizlere duyuracağız. Yani her kitleye, herkese hitap eden çok değerli çalışmalar gelecek. Ama ben sadece mikrofonu eline alıp sunan tarafta oluyorum. Belki sizlere bunları anlatan tarafta oluyorum. Burada görmüş olduğunuz arkada çok geniş bir ekip var. Huzurlarınızda çok kıymetli bir ekip var. Onlara yürekten teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İnşallah güzel işleri yapmak bizlere de nasip olsun. Sizlerin karşısında inşallah hep güzellikleri konuşanlar olalım. Tekrar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.
İnegöl Belediyesi Şehir Tiyatrosu güçlü.